İlk konumuz tabii ki ölçmede temel kavramlar. Birinci soru, ülkemizde trafik kontrolleri sırasında kullanılan cihazlardan biri alkolmetredir. Alkolmetre polis tarafından sürücüye uzatılır ve sürücünün var gücüyle üflemesi istenir. Sürücünün üflemesi sonucunda cihaz akciğerden gelen havanın alkol oranını belirleyip sonucu promil olarak belirler. Eğer sürücü önceden belirlenmiş değerin üzerinde alkollü ise bir takım yaptırımlara maruz kalır. Kandaki alkol oranının belirlenmesine türü hangi ölçme ve de ölçütüne göre ne tür bir değerlendirme olabilir? İsterseniz önce ölçütüne göre ne tür bir değerlendirmedir bundan bahsedelim. Aslında bu sorunun cevabı şurada belli. Eğer sürücü önceden belirlenmiş değerin üzerinde alkollü ise, önceden belirlenmiş kesin net bir değer varsa ben buna bağıl değerlendirme mi diyordum yoksa mutlak değerlendirme mi? Tabii ki mutlak değerlendirme diyordum. O yüzden bu ölçütüne göre mutlak bir değerlendirme. Peki ölçmenin türü nedir? Değerli arkadaşlar, burada nasıl bir uygulama var? Alkolmetre üflenen nefesi bir formül kullanarak çeviriyor ve sonucu promil cinsinden ifade ediyor. Formül kullanıldığı için sorunun doğru cevabı türetilmiş ölçme olacaktı. Sorunun doğru cevabı B şıkkı. Türetilmiş ölçme, mutlak değerlendirme. İkinci soruya geçtiğimizde bir sınıfın yapılan sınav sonucunda oluşan listesi şöyleymiş. Birinci Aydın olmuş doksan puanla, ikinci Nurgül olmuş seksen beş puanla, üçüncü Seçil olmuş seksen puanla, dördüncü Çiğdem olmuş yetmiş beş, beşinci Kemal olmuş yetmiş puanla. Matematik sınavınca, sınavı sonucunda oluşturulan liste hangi ölçek düzeyinde? Biliyorsunuz ki eğitimde kullanılan tüm araçlarda eşit aralıklı ölçek vardı. Zaten burada görmüş olduğumuz üzere çocukların sınav sonuçları da verilmişti. Sınav sonuçlarına kullanılan sıfır yapay sıfırdı. Bu yüzden ölçeğim eşit aralıklı ölçek oldu. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü soruya geçtiğimde eğitimde kullanılan bazı testler şunlardır. Erişi testi, izleme testi, hazır bulunuşluk testi. Kullanılan bu testler amacına göre hangi değerlendirme türünde kullanılabilir demiş. Erişi testlerinin kullanıldığı değerlendirme neydi? Samatif, düzey belirlemeye dönük değerlendirmeydi. İzleme testleri nerede kullanılıyordu? Süreç devam ederken süreç içinde yapılan formatif değerlendirmede kullanılıyordu. Hazır bulunuşluk testi ise sürecin başında yapılan diagnostik yani tanıma yerleştirmeye dönük değerlendirmede karşımıza çıkıyordu. Bu yüzden üçüncü sorunun cevabı ne oldu? D şıkkı. Samatif, formatif ve diagnostik değerlendirme oldu.
dört, beş ve altıncı sorular metne göre çözülecektir diyor. Bir araştırmacı araştırması için kendine deney ve kontrol grupları oluşturmuş. Çevreden gelecek etkileri azaltmak için tüm önlemleri almıştır. Araştırması boşanmalar üzerine psikolojik problemlerin etkisi var mıdır sorusudur. Araştırmacının kullanmış olduğu araştırma yöntemi nedir? Eğer bir şeyin başka bir şeye etkisini araştırıyorsam, etki sözcüğü varsa cevabım ne olacak? D şıkkı deneysel yöntem olacaktır. Peki araştırmadaki bağımsız değişken nedir? Araştırmacı neyi araştırıyordu? Boşanmalar üzerinde psikolojik sorunların etkisini araştırıyordu. Psikolojik sorunlar burada sebebim, yani bağımsız değişkenim olmuştur. Altıncı soru, eğer araştırmacı araştırmaya müdahale etmek amacıyla ortama cinsiyet, yaş, öğrenim durumu gibi değişkenleri soksaydı bu değişkenlerin alacağı isim ne olurdu? Değişti, araştırmacının bağımsız değişkenin etkisini arttırmak ya da azaltmak amacıyla ortama koyacağı değişkenlere ben ne ismini veriyordum? Katalizör ara değişken ismini veriyordum. Aşağıdakilerden hangisi mutlak değerlendirmede kullanılacak bir ölçüttür? Mutlak değerlendirmede kullanılacak bir ölçüttür. Z puanı birin üzerinde olanlar, Z puanı her durumda bağıl ölçüte örnektir. Her soru beş puandır ifadesi bir ölçüt değil, nedir? Ölçme kuralıdır. yüzde onluk dilime giren atanır ifadesi bir ölçüttür. Fakat bağıl ölçüttür. yüzde onluk dilime kimin gireceği belli değildir. En fazla oyu alan aday başkan seçilir. E kaç oy alması lazım belli mi? Hayır değil. Bu da bir bağıl ölçüttür. Ağırlığı yüz otuzdan fazla olanlar askere alınmaz. Ağırlığın sınırı kaç? Belli mi? Net mi? Evet, yüz otuz. Bu yüzden sorunun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Eğitimde öğrencilerin farklı derslerdeki başarısını karşılaştırmak için puanlar Z ve T puanlarına dönüştürülmüş. Z puanlarının aritmetik ortalaması sıfır, standart sapması birdir. T puanlarının ise aritmetik ortalaması elli, standart sapması ondur. Yukarıda anlatılan Z ve T puanları hangi ölçek türünde hazırlanır? Tabii ki eğitimde kullanılan puan türleri de yine ne olacak? Eşit aralıklı ölçek düzeyinde olacak. Çünkü hem Z puanının hem T puanının başlangıç noktası yapay sıfırdır. Bu değerlendirme sürecinde öğrencinin yeterliliğine bakılır, kritik davranışlar sorgulanır, ölçütler mutlak ya da bağlı olabilir, öğrenciye bir not verilir, öğrenci herhangi bir programa yerleştirilir. Yukarıda özellikleri verilen değerlendirme türü ne olacaktır?
Mutlak bağıl, diagnostik, formatif, samatif çocuğun yeterliliğine bakılıyor. Yeterliliği karşısında bir not veriliyor. O halde benim burada kullanacağım değerlendirme ne olacak? E seçeneği samatif, yani düzey belirlemeye dönük değerlendirme olacaktır. Devam ediyorum. Çiğdem Hanım bir özel okulda matematik öğretmeniymiş. Okulunun katılacağı matematik olimpiyatları için üç öğrenci seçmesi gerekmekteymiş. Bu sebeple tüm kapsamı örnekleyen altmış soruluk bir test geliştirmiş. Yaptığı deneme uygulamasında beş sorunun öğrencileri ayırt edemediğini fark etmiş. Onları testten çıkarmış fakat zamanı kalmadığı için yenilerini ekleyememiştir. Testin son halini öğrencilerine uygulayan Çiğdem öğretmen istediği üç öğrenciyi seçmiştir. Çiğdem öğretmenin kullanması gereken değerlendirmenin, yaptığı değerlendirmenin türü ölçütüne göre aşağıdakilerden hangisidir? Bir seçme işlemi yapacak. Bu seçme işleminde en başarılı olacak, daha zeki, daha başarılı olacak öğrencileri seçmek istiyor. Yani bir karşılaştırma işlemi yapacak. Bu yüzden Çiğdem öğretmenin burada yapacağı değerlendirme ölçüsüne göre ne olacaktır? Bağıl, yani norm dayanaklı değerlendirme olacaktır. Sorunun doğru seçeneği bu yüzden B seçeneğidir.